Zaten doğranmış meyvesi gibi. Vurayım mı bunu?
Tamam.
Hadi abi gel. Gel, gel, gel.
Yok.
Hemen gel buraya.
Tamam.
Ver, ver sen bu
Abi
Al biraz masa.
Kasalar bir tutalım bırak. Köpük.
İsmim Hakan Çifter, Siverek Öğretmenevi Müdürü olarak görev yapmaktayım. Burada öğretmen mutfağımızda 21 personelimizle sıcak öğle yemeği hizmeti vermekteyiz. Toplam 75 okulumuza, kırsal mahallelerdeki 75 okulumuza 8166 öğrencimize sıcak öğle yemeği hizmeti vermekteyiz. Normal günlerimizde menümüzde standart meyvelerimiz bulunmakta. Muz, elma, armut ve benzeri şekilde. Ama her ayın bir günü meyve günü ilan etmiş bulunmaktayız. Bunu da öğrencilerimize anket yaparak en çok tatmak istedikleri meyve hangisidir diye soru yöneltip en çok talep gelen meyveleri temin edip öğrencilerimize göndermekteyiz. Yarın da bu meyve günlerimizden biridir. En fazla talep gören meyvelerimiz, istenen meyvelerimiz ejder meyvesi, ananas, Hindistan cevizi, Trabzon hurması olarak talep geldi. Biz de bunları temin edip öğrencilerimizi tatması için yarın göndereceğiz. Bu yemek gönderilirken son sistem 2024 model frigofrik antibakteriyel özellikli araçlarla sabah bu araçlara yemek yüklenerek 75 tane kırsal mahalledeki okulumuza sıcak öğle yemeği olarak gönderilmektedir.
Ali Uyan, Siverek ASO Müdürlüğü'nde aşçıbaşı olarak çalışmaktayım. 21 arkadaşla beraber saat 6-7 arası gelip işbaşı yapıyoruz. Sebzelerimizi doğradıktan sonra pişirme işlemine başlıyoruz. 15 kazanla yemekle pilavı beraber pişirdikten sonra saat 12'ye kadar kazanlardan dinleniyor. 12'den sonra okul okul sayıya göre doldurup dinlenme odasına alıyoruz. Saat 4'te her okulun termobaksına küvetlerini, yemeklerini sarıp termobakslara yerleştiriyoruz. Saat 6'ya kadar işlemimiz bittikten sonra şoförler gelip köylere dağılıyor.